Alacaklardı zaten.
Aynı rütbeyiz.
Evet beyler, yeni rank.
Alacaklar da Volkan büyük oğlum.
Niye gel Koko yorum niye yapmıyorsunuz o zaman madem kardeş?
İki batmış burada, görmüyor musun?
Adamlara on tane map'e girmediniz. Buna niye girdiniz madem?
Lüks.
Lüks de sanki çok iyi lüks tam buna.
Açık.
Ee,
Öyle bir şey var mı ya?
Ben döndüm uzun.
Üste girdi bak, üste girdi bak, üste girdi bak.
C beş atmışlar ya.
Üste yürü, üste yürü.
Arkanda arkanda Batu abi. Altta da.
Biri Trabzon'daydı. Biri A tabutta.
Biri tabut.
Ara geldi.
Ersun abi koş oradan. Helal. Son iki.
Oğlum adam B'de, bizdeki de B'de görünüyor. Yukarıda.
Uuu.
İkisi de B'de.
Ucuz atlattık. Kur.
Bomba kuruldu.
Can sende ha.
Geldi ara.
T K sal. Yolunu sikeyim seni.
Zırla.
Görev başarılı.
Ramon geri döndü.
Ramon kim la?
Dikiş makinesi. Geliyor.
Yazılara bir bak la şunların.
Bak arkada oynuyor.
Açmak için mana arıyorlar işte.
Yazmayın ha.
Attım patla.
Kaskı gitti.
C beş var.
Nereye öldü?
A üst.
Gir, gir abi canı az merdiven.
Bir daha var.
Helal. Geliyorum tabuta. Üst sende.
C beş at.
Yunus.
A üst öldü.
Son adam.
A üstte bakıyorum ben.
Kuruyorum ben.
Kur. A üst bende.
Adam Trabzon,
Trabzon.
Üstte.
adam Trabzon. Kontra adam Trabzon.
Tamam.
Bomba kuruldu.
Araya dikkat et.
Uy.
Muzu gideyim.
Açıldı var mı?
Sesi. Of. Adama bir vurdum var ya.
Tabut var mı?
C beş olabilir.
A tabut, A tabut.
Bomba yedi çok fena. Uçtu, öldü benim bombayı tutturduğum.
Son iki.
Biri Trabzon.
Gir tabuta gir.
Bak Trabzon biri.
Üstte biri de.
Ara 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 ara. Ulan. Ulan. <laughs> Tabutlar çıkarında var ya göğüsten geliyor.
Uzun gitti.
Açılacaklar. Ramon geri dönmüş. Yok ya.
Var mı tabut?
Gözükmüyor. Aa ne var bir tane.
Ana Volkan nasıl takılıyorsun lan? Baba. Aa gidiyor. C beş.
Hepsi üstüme geldi abi. Girin, uzunda iki vardı.
Anam C beş var tabutta. Salak patlatamadı C beşi.
Aa, gibi atmış geldi.
Aa lan canı bir tabutla.
Tabut.
Biri de A önü. Biri aradaydı, biri A önündeydi. Canı az olan gitti.
Üstte var bir tane, dikkat et. Aha, S oynuyor la. Allah Allah.
Sen hayırdır oğlum? Trabzon. A üç.
Bomba kuruldu.
Ne yapıyorsun?
Al.
<laughs> Delirek.
Adamların aklı gitti de işte.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Uzun ne yapıyorlar?
Uzuna dikkat edin ha. Bir geliyor. Şeyin üstüne duruyor. Kitaplığın üstüne duruyor dualle. Bazen geride duruyor.
Hacı bıçakla çıktı geri gitti lan.
E işte bakıyor hızlı hızlı kaçmak için.
Lan uç be baba, ne yapıyorsun ya?
Uzundan biri de alsa aslında.
Hacı gideyim mi uzundan?
Git dayı git.
Geri döndüydüm ve gidiyor.
Üstte C beş var mı?
Bana start verin dalayım.
Biri üstüne atlayacak, üstüne atlayacak.
Bu ne la?
Lagım var lan Volkan. Acayip lagım var senin. Bir şey yüklüyor bilgisayar herhalde.
Adamı bıçakladım ölmedi.
Lagım var lagım.
Allah Allah.
Acılar.
Işınlanıyor.
Bak üç sıfırdı yine bozduk ha. Skip atmış bir çıktı girdi beş sıfır. Oynuyor adam.
Oha yüz yirmi milisaniye diyor lan.
C beş koyuyorlar tabuta.
Oha ya, pinge bak. Uzun mu geliyor?
B gidiş.
Oha orta bombaya düştü ama çıkalım B'ye girelim. Yürü A.
Baba.
Uzun var mı?
Oo, iki tane A'da var. Bir orta bir Trabzon.
Çok iyi.
on dokuzum var.
B'ye giriş geliyor.
B'de biri. Trabzon'da biri.
Ya B altta ya kurulumda.
B'ye gidiyor, B'ye gidiyor. Vur onu. Gitti bile. İkisi de B'de ha.
Burada mavi değil. Uzunda mı lan adam?
Ha iyi, kiti biliyor.
Bomba kuruldu.
Gitti.
En alttaki kim ya?
Bomba imha edildi.
A P C alsana Koko.
Alayım mı?
Görev başarısız.
Ama o bot amına ne kadar sazını oynayamıyor. Adam bot.
Hayırdır? He?
Adam bot.
Bak bana böyle botlu mutlu konuşmazsa sevinirim yani.
Bildiğin botsun.
Kime çekmişiz acaba?
Bildiğin bot yani. Ben ne bileyim, ben oynamadım hiç.
Ananı bak. Öyle olmaz o kriz.
Bomba üstte.
Elektrik atıyor.
Bir daha göstersene ya.
Uzun vardı bir tane. Kaç.
Ya oğlum. Tabutta biri. Merdivende C beş var ha.
Var mı tabii?
Yok.
Var var, tabut var.
Patlar.
Neyle sıkıyorsun acaba ya? Neyle sıkıyorsun ya? Var daha var, üstü var.
Gireyim mi abi?
Yiğit sağına bak.
Bak işte. A üst iki.
Süre. Süre süre. Son adam. üç la.
Hadi be. üç
üç la.
üç ne ya?
can be.
Görev başarısız.
Hadi lan şu en alttaki adam.
Dur daha yeni geldik ya.
Kanka adam dedim, zorla gitmedi değil mi?
Millet lagıyla vuruyor ya. Şu ne?
Bak bak.
Tek tek gidip düşmeyin. Tek.
Uzun bomba yok.
Düştü bomba hele.
Bıraktım ya.
Abi yanımda kim var benim?
Ha.
Sen sağdaki pencereye bak, ben sola ineceğim direkt.
Lan oğlum A tabutta iki var.
Sağda.
Bir, iki,
iki C beş var A tabutta.
Pencere.
Tabut öldü.
üç, bir var.
Çok iyi.
Helal.
Helal.
Trabzon, Trabzon, Trabzon. A tabutta iki C beş var, adam Trabzon.
A,
Bizim on dört tane var.
Bir tane var abi.
A gireyim mi?
on dört canı var şeyin Duhan'ın.
Sen gir ben bakayım.
Ara.
Ara mı?
Bomba kuruldu.
Trabzan. Of yedi, fena yedi.
Bir daha duydum.
Bir daha bomba.
İki kişi.
Helal. Hadi bir el daha alak şunlardan. Gözünüzün yağını yiyeyim ya.
Görev başarılı.
Alırız.
Gördün mü? Bak nasıl şaştılar hemen sen aşağı ben yukarı dönünce. Buna taktik derler.
En alttakine söyleyin adam mısın amına.
Tabuta bomba atıyorum Batu.
Atma dur.
Attım.
Dur dur dur.
Şimdi git, şimdi git. Bomba patlamaz daha. Lan.
Ah be.
Tamam.
Adamda lag var ya.
Oyunda lag var bence abi.
Oyunda abi, aynen Batu'da da var ha.
A V M var. Trabzon var.
Sisli tabut.
Patla lan. Helal.
Sen.
Bir daha abi.
Merdiven geldi.
Tabutu vuracağım dur.
Gelsene abi sen buraya.
Neredesin la?
Helal.
İki kişi.
Bir daha var bu. Helal be.
Üç kişi.
Üstteydi.
Atlayacak atlayacak.
Seri katil.
Helal be. Yemin ediyorum dilimi ısırdım lan.
Şimdi Duhan adamların tuttuğu taktikle tutuyoruz, tamam mı yukarıyı?
Abi siktir git ya.
Başladı yine ya. Başladı yine adam. <laughs>
<laughs>
Kanka.
Ya
Abi biri merdivenden, biri merdivenden, biri karşıdan tutacak.
Batu uzundan Batu.
Uzun da.
oğlum sen niye böyle bir insansın ya?
Oğlum adam ta ağzıma bomba attı amına. Aa bir daha geldi. Geliyor. Ya neredesin sen?
Üst, üst, üst. Bomba.
Üst.
Vallahi kısada kimse yok. Hepsi yukarıda mı? Varmış lan. Atladılar A'da.
Allah kahretsin, ortadan üç kişi geldi.
Tabut tabut.
Ya beyler.
Şu altı bulmaz zaten.
Abi sen sal beni, ben normal tutayım ya.
<laughs>
Normal oynayın ya. Şu kokuya giremem ben oğlum. Gelin bir.
Oğlum şunu dinlemeyin.
Görev başarısız.
Abi yine biz normal oynadık ki biz bir şey yapmadık.
Ben C beşi üste koyuyorum, dur.
Abi C beşi koyun sıkın ya.
Koyup Trabzon'a gideceğim. Adamlar sıkmadı oğlum, siz niye sıkıyorsunuz?
Sık abi. Oyun bu abi sık.
Aha kısada iki var.
Böyle ağlama Batu. Çirkef herif.
Ben oyun da her şeyi yaparım ama.
Bombaları bekletiyorlar bak.
Aynen.
Oyunun bir adabı vardır.
Tabut girdi mi Volk?
Hayır.
Üst var.
Önce Trabzon'a bomba atıp sonra geliyorlar. Tabut var. Geçti tabut arkası. Yok mu C beş lan orada?
Öldü.
Yok yok.
Bir daha var lan tabut var.
Geldi. A girdi.
Bir tabut. Çok iyi bomba. Son adam.
Üst mü? Üst mü?
Havuza doğru gidiyor, havuza.
Bilmiyoruz dur bir.
Nasıl yardım ama?
Canım yet yetmiş bir canım.
Harika.
Üste girince söyle. C beş var.
Geliyor üst.
İki kişi.
Benim C beşimi kim patlattı?
Adam patlattı oğlum, ne?
Hı?
Hemen atara kalkıyor ya.
Ben de C beşe döndüm ya.
Oğlum benim koyduğum yere niye koyuyorsun Duhan?
Ta ileri koydum ben ha. Bana diyorsun sandım.
Duhan arada gördü mü söyle. Patlatacağım.
Tabut öldü.
Patlat de.
Patlattılar seni.
Patlatamazlar. Girdi üst girdi.
Geç,
Bir canı var.
Sakin.
geçti mi B yolu?
Öldü. Son adam.
O da burada.
Helal be.
Allah.
Yararım.
C beşim nasıl? Adamlar.
Beyler bir şok yapayım mı onlara açılıp?
Ben yapacağım, ben
Hayır hayır hayır.
Yakın doğdum. Çok
yapacağım, dur ben yapacağım.
Götün kalkmasın.
yakın doğdum.
Götün kalkmasın.
Çok yakın doğdum üstte.
Uzun var.
İki kişi.
Yani bir.
Üst geliyor.
Uzun gelecekler ha.
Şunu nasıl vuramadım ya? Zavadanak diye vuracaktım onu.
Canım bir.
Döndü mü la uzun?
Gitmiş.
Ben A üçte döneyim o zaman. Aha burada bir la.
Canım bir ya.
Üst üst ikisi de üst.
Canları bir canları.
Girdi.
A üçü geçiyor.
Ara ara. B gitti onlar.
Bomba kuruldu.
Bak şimdi bana kızacaklar bana. Açıldım öldüm ya. <clears throat>
Allah'ım.
Uçağı bekliyor.
Bomba patladı.
Neyse beyler. Sonuçta bak ben biliyorum ya.
Açılınca böyle oluyor.
Bana bir şey diyeceklerini biliyordum ben.
Görev başarısız.
Ya onu bunu bırakma.
Açma.
En alttaki eşeğe söyleyen adam vursun.
<laughs> Öbür maç görüşürüz.
Bana bu maç lazım oğlum. Öbür maçı ne yapayım ben buna?
Koko. Oyna da bir görsün şu ya.
Amını sisini sik.
Ya oğlum bak. Küfür etme diyoruz ya.
Abi videoda değilsin ki daha önceden beri söylüyoruz ya.
Videodayım ya.
O zaman bu videoyu atamam.
Benimkini patlattılar o C beşleri.
Patlatsın.
Üst var üst. Üst geliyor. Geçti üst.
Çok bomba yedi. Bir daha var.
A girdi A bol.
Ya üst iki üst iki.
İki var, iki var, iki var. Girdi B yoluna.
Kask koruması.
Ya A içi A içi bir. C beş yedi. Canaz A'dakini.
Ya üstünde ya adam lan.
Allah'ım biliyorum abi ben.
Abi bokunu çıkardınız ha. Abi bokunu çıkardınız ya.
Yani ben diyorum abi. Söylüyorum.
Görev başarısız.
Hadi bunu da patlat.
Pingim olmasa.
Bomba geliyor.
Üst iki.
Üst üst hepsi.
Üst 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 üst.
Helal.
İkisi de orada.
Beyoğlu, Beyoğlu.
Geçiyor be. İki kişi mi lan?
Nere?
Bir kişi.
Üstte.
B üç.
A üst A üst.
Dayı C T al ya.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Of be.
Yalanını sikeyim ya.
Vallahi.
Zırla.
Siz de böyle rezil olursunuz işte.
<laughs> Yalanını sikeyim.
Karşım. Arkamdan attılar.
Zırlasınlar bak. Batı arkadan.
Bomba imha edildi.
Alama, alamaz dediler.
Allah aşkına inandı mı İbne?
Evet.
Doğa.
Duydum oğlum adamı.
Abi rastgele sıktı yemin ederim.
Ben dedim
Ya oğlum ya.
Görev başarılı.
kardeşim alır dedim oğlum. Adam dedim.
Çekemeyenler çatlasın Yiğit'ciğim.
Son ellerin adamı dedim. Hayırdır dedim ben.
Çekemez bunlar, çekemez. Kendileri kolsuz ya.
İşte bir sevenim ben varım. O haberin olsun ya. Hadi sağlam durun hadi.
Tabut bomba attı gelecek.
O sis nereye gitti Duhan?
Ee, üst var bir tane. Son iki an galiba.
Kim o?
Tabutta bo şeyim var. C beşim Volk. Söylersin.
Okey. Tabut arkası mı?
He.
Üst.
Canı bir.
Üstü.
Abi bu adam hayırdır ya.
O da üstte.
Abi.
Helal oynayın.
Geli mi B'ye? Gel B, B'de dur lan.
B'deyim zaten.
Tamam dur. Sağ şeye bak sen. Ee, sola bak.
Sol mu sağ mı dayı nere?
Sola sola. Kuruyor A'ya. Ya da fake mi attı la?
Bomba kuruldu.
Kurdu. Bu sefer merdivene çıktı halıyı.
Tabuta mı geçti la o?
Tabut tabut tabut.
Katil durdurucu.
Az! Abi şu adam mermileri bir değiyor var ya, delirirsin ya. Kafayı bozdurdu bana ya.
Bomba imha edildi.
Adam katil olmuş lan.
Oğlum onu diyorum ya. yirmi yedi yirmi beş kişi vurdu.
Görev başarılı.
Volkan tek başına oynuyor adam bize ya.
Oğlum siz oynayın biraz ya artık.
Mermi değmiyor mermi adama.
Artık eşeğe söyle adam vursun. Sırtımız ağrıdı amına koyayım.
Dua et. <laughs> Yaşına hürmetim var. Ağzıma geldi laf.
Al işte C beş atarken
Boş ver.
Neresi?
öldü baba. Tabutun arkasında.
Yiğit. Bir saat C beşte uğraştım lan.
Görmemiş bile beni.
Al vurdum onu, hadi oynayın.
Üst var.
Ben A tabut diyeceğim. Üstte oynayın.
Tabut bakıyorum ben, üst dikkat edin lan. Arada dur Batu'ya da. Nereye düşerse gidersin.
Hepsi üst, hepsi üst.
Üst üst. B yolu
Lan iki geldi
Hadi be.
geçti mi?
ya.
A gidiyorlar ha.
İki kişi.
Aynen.
Bomba kuruldu.
Ya korktum ya.
Şu tabutu.
Oğlum beni üstte sikerler lan.
Hadi hadi son el, hadi son el.
Yok yok. Ben geçeyim mi Batu üste?
Oğlum vermeyin şu eli ya.
Geç üstte. Sen nereye tutuyorsun?
Görev başarısız.
Geçeyim ben üste. A'da A'yı tutuyorum.
Tamam ben de A'dayım.
Tabutu.
Ama uzuna bakacak adam lazım.
Şu üstte C beşi ben de koyup tabuta geleceğim. Dur. Çekil lan. Lan. Çekil, ben tabuta gidiyorum.
Dayı bak oraya bomba atıyorlar, dikkat et.
Bombalıyorlar mı?
Bomba atıyorlar.
Helal lan.
Geldi. A geldi.
Tek yemedi.
Oha ya.
Tam kafadan.
Üf. Vurdum tamam. Son iki. Helal. Son adam.
Tek. Üstte.
Üst üst üst.
A üç.
Geldi.
Sık C beşe. Sık C beşe. Patlat.
Helal.
on altıda almayı
Yani bir on yedi puan mı verdi lan?
Kırmızı takım
Sana kaç
on dokuz.
kazandı.
verdi Bokri?
Nice.
dokuz.
Batu abi
Güzel güzel.
on altı.
bile üç tırnak oldu, görüyorsunuz mu?
Oğlum adamlar yüksekmiş lan.
Ben geç, ben iki maçtır üç tırnağım oğlum.
Bu da böyle bir maç.
Allah Allah.